Çıkar.
Evet arkadaşlar, final final kuşlar.
Evet abi son çıkar.
Pardon.
Evet çek dayı çek. Görüyorsun değil mi? Anlatmaya gerek yok.
Maşallah. Maşallah.
Her şey ortada abi.
Bunların cinsi ne abi?
Çinçinlere kuş evi her şey çıkıyor abi.
Dur lan ben de çekeyim bir dakika.
Ey maşallah be. Ey.
Tüylerini de kesmiş yemyeşil.
Kaç para? Vallahi bedava. iki yüz milyon. Bana göre bedava bu kuşlar. iki yüz lira hazır takım eş. Bir şey diyecektim de boş ver, yabancı yok. Yabancılar var şimdi. Abi bir şey değil, iki yüz milyon. Var mı iki yüz? Ey kurban oldum, neler yaratıyor ya. Koy internete bir milyar.
Yerden de atmaca alır amına koyayım bunu kaykan.
Evet, iki yüz lira diyen var mı?
Abi kedi yemez, atmaca almaz bunları.
Abi iki yüz var mı?
Kedi görse korkar ama.
Evet, bir takımda Macar baska var.
Abi son yedi kart. Son yedi.
Öyle yapacağım şimdi. İnternete açacağım. Pazar günü açılış var diyeceğim.
Nerede bu kartı, bu kart var unuttum. Adam bir saat Biliyorum, uyandım amına koyayım, yazıyordum unuttum.
Aa, arıyor. <laughs> Size, senin mi abi? Cinsleri ne bunlar abi?
Bunların cinsleri mantolu.
Mantolu diye geçiyor.
Evet.
Sen kendin mi?
Yok.
Abi bunlara fiyatlar biz yüz lira açtık. Fiyat vermek isteyen var mı? Fiyat vermek isteyen var mı? Abi fiyat var mı? Var mı fiyat? Oğlum garip garip kuşlar niye getirdin buraya ya?
Fiyat işte abi, özgür fiyat bakın ne geliyormuş. Hepsini abi.
Hepsinin yüzü var. Abi hepsine mantıklı fiyat gelsin abi.
Satacağım.
Abi son iki kart abi, on bir yirmi altı.
Evet, fiyat vermek isteyen var mı abi fiyat? Abi kaç para söyle belki ben kendim alırım ya.
Abi son iki kart.
He. Çok mu zayıf bunlar abi?
Yedi kilolar abi yerlesene abi.
Yem yok bunların Bursa'da bir tane amına. İade onlar. Kim mezatlar bunlar? Kaç para söyle? Dur ne yapayım?
Bana iki yüz elli olurmuş.
İki tanesine vuruyor iki.
Fark etmez ki abi.
iki yüz açtı kadar ama.
Yok yok, şey için söylüyorum ya, bana indirimli olduğuna göre siz düşünün kaç para istiyor normalde.
Dostum nerede çıkacağız biz? Nerede çıkacağız şimdi?
Sana da iki yüz elli.
Abi Tuncay Tüntaş YouTube kanalı.
Ben sana otuzda takviye yapacağım, var mı?
Tuncay Tüntaş yazınca çıkar. Eyvallah.
Sadece bunlar ne kadar?
Bunlara ne diyorlardı?
Sadece bunlar.
Kaç para İlyas
Abi iki yüz elli milyon istiyor.
O kadar övdük. Hakkıdır yani.
Değil mi lan?
He. Normalde yüz isterdi.
Söyle abi, bu ikisi ne kadar? iki yüz istiyor abi.
Macarları ne istiyor İlyas?
yüz lira istiyor abi.
Kaçı var abi sor.
Kaçı var? ellisi var. Çalış abi diyor. Çalışalım. Son kuşlar. ellisi var.
yüz elli var dördüne. Adam var yüz elli.
Kim vurdu yüz elli?
yüz bu vurdu, elli de ben onlara vurdular, yüz elli var zaten.
Tamam abi, fark etmiyor. Toplu aynı yere gitmesi daha mantıklı abi. Toplu fiyat vuran aynı yere biz oraya veriyoruz.
Niye aynı yüz elli?
yüz elli yüz elli. Abi ben toplu kim vurursa ben ona veriyorum.
yüz altmışı var onun.
Benim öyle bir huyum var.
Bana bak. Benden de yüz altmışı var onun.
Tamam, sana veririz. yüz altmışı var. Sana veririz dayı, sıkıntı yok. yüz altmış satıyorum. yüz altmış beş. yüz yetmiş. yetmiş beş. yüz yetmiş beş.
Servet amca tek mi geldi?
yüz seksen.
yüz seksen. yüz seksen beş.
yüz doksan.
yüz doksan. yüz doksan beş.
iki yüz.
iki yüz. Saat. Dur.
Amcamız aldı.
İlyas başka var mı İlyas? İlyas var mı başka?
Harun abi yirmi de bana yazacaksın abi. Ben iki yüz elli aşağı vermiyor da kandırdık adamı.
Abi ilk numara yirmi iki, elli dokuz, yetmiş altı,
He. Yok abi iki yüz yirmi yazacaksın abi.
Burada bazıları da var.
seksen dört, on iki, on bir, elli üç, yirmi bir, yirmi beş, otuz dokuz, on yedi,
İbo eşeğinlerse parayı geri alır.
yetmiş üç,
Bak bunlar da yeni yumurtladı ha, değil mi?
Burada da var arkadaşlar.
aynen, kırk,
Nerede yumurtalar nerede?
Vallahi o altta köşede duruyor mu?
altmış bir, sattım abi yumurtalarını.
Alalım onları. Ya yürü git. Var bütün karga yumurtaları, ver onları.
Yalnız dört, vallahi verdim.
Ver onları.
Çocuklara verdim abi ya.
Vallahi mı?
Vallahi bak, kırk dört, on dokuz,
Pardon abi. Yok ben boyadım.
yalnız üç, elli, Dört.
Var bir tane karga yumurtlamış amına koyayım.
Altmış dokuz.
Yok, kümesi boşalmış.
Yetmiş bir. Kırk altı. Otuz. Yirmi altı.
Soralım abi. Sor abi.
Yetmiş sekiz.
Bunlar eş mi?
Kırk yedi.
Onlar şimdi mezattan almışlar abi. Çekiliş çıkmış getirmişler buraya.
Eş eş hazır takım yumurta.
Evet Muratçığım, vedalaşalım. Bir şey kalmadı.
Daha tombala çıkacak ya.
He?
Tombala çıkacak.
Yine mi aldınız?
Yirmi sekiz.
Okundu mu hiç? <laughs>
Ka- kaç tane geldi?
Evet, son tombalayı da bekleyelim arkadaşlar. Burada bir koli kuşumuz var.
Abi dokuz numaraya
İki koliymiş yalan.
İlk on birde biri var ya.
Şş, ne oldu?
Yine yaptık.
Yala. <laughs> Yala diye vuruyor.
Ha ben de ben de çak.
Avcunu yala, avcunu. Şöyle yala bir şlap, <laughs> şlap.
Şu parayı unutmayak da. Ge- geçen hafta da paramız vardı da.
He.
Var mı?
Ge- geçen hafta kuşu sattık da. Tombalada kuş çıkınca heyecandan nasıl?
Aa. Öyle de mi oldu? Veresiye mi oldu?
Evet arkadaşlar, e, mezat bitti. Kuşunu alan satan dağılıyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Beğenip like atmayı unutmayın.
Evet. <laughs> Evet, burada bir arkadaşımız.
Like atın. Seviyoruz sizi.
Say eyvallah, biz de sizi seviyoruz. Ee, bizi takip eden bir arkadaşımıza rastladık, sağ olsun. Güzel sözlerini yine duyduk. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar başka bir mekanda, Bayrampaşa'da başka bir mezattayız. Utku dönek almak için ihaleye giriyor. Çok kararlı almaya. Bakalım alabilecek mi? Hakan ve Gökhan da yanımızda. Gelecek videoda hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
on beş var.
Ben ona ver diyorum, o diyor ki param yok diyor.
El kaldır el. El kaldır lan.
Kanadı yok diyor. Kanadı. Kanadı yok diyor.
Çıkar, çıkar. Utku, Utku on beş liraya dönek aldı. Utku aldın mı?
Öldürdük ya.
En son sen on beş vermedin mi? Ana, Utku alamamış. Ben sen aldın zannettim.
Kim aldı? Aldı ya on beş.
Abi gidelim.
Abi güzel bir tane bak tutak abi Yıldırım Mahallesi tutak kuşlarım. Erkek Erdoğan satıyorum ben. Abi yirmi bakayım. İstesin o satar o. yirmi var. yirmi beş var. otuz lira var. otuz beş var. kırk lira var. Abi biraz sakin ol be. kırk liraya sen. Sen. Onun gibi dönek erkek. Sahiden güzelmiş abi tutak. Abi yirmi beş lira var mı yirmi beş? yirmi beş lira var mı abi yirmi beş? Abi yirmi beş lira var mı yirmi beş? Abi yirmi iki.
Üç tane on altı tane yirmi.
yirmiye atlayan var mı? yirmiye sen. yirmi beş.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.